Evet, bugün hamstring kas grubunun sakatlık nedenlerine bakacağız. Klasik sakatlık nedenleri işte kas sinir, sin-, sinir sistemi yorgunluğu, ondan sonra yeterince hazırlık olmadan eşik üstü yüklemeler vesaire vesaire, bunları kötü ısınma, kötü hava şartları, bunları size geçtim. Size bambaşka bir neden söyleyeceğim. Çok nadir görünen ve o nedeni büyük uzmanlar bile çözemiyor. Çünkü acayip bir neden. Şimdi kalça ekleminde biliyorsunuz femur caput humeri, kafası kaputun e, kalça e, eklemine bağlanıyor. Bağlanmış durumda. Fakat e, özellikle engebeli parkurda koşan crossçular diyelim. Ondan sonra futbolcular, acayip düşmeler, acayip şpagatlar atan, atan futbolcular düz zeminde e, çalıştıklarına rağmen şurada küçük bir oynama oluyor. Yani femur kaput, yani kafası böyle yarım santim gibi oynuyor yuvasından. Bu oynama bambaşka sinirlere dokunmaya başlıyor. Yani beyin e, kendi dürtüsünü, o çabuk dürtüyü hamstringlere ulaştıramıyor. Bambaşka yerlere gidiyor ve dolayısıyla bunu o, bu olmayınca e, hamstringler yeterince beslenmiyorlar kalsiyumla. Biliyorsunuz o köprücüklerden kalsiyum pompalar pompalıyor kasların miyozinlerin içinde. Dolayısıyla bunlar e, yani beslenmeyince çekmelere ve e, yani e, kopmalara neden oluyorlar bazı e, durumlarda. Şimdi bunları bunlar nasıl tespit ediyoruz? Ya hocam diyor, yani ben nerede koşmadım ki, yani neredeyse yürürken çekecek kasım. Yani çekecek tabii. Şimdi bunun bunun tedavisini size söylüyorum. Çok basit ya, ama yine de bir fizyoterapist nezaretinde yatıyorsunuz. Bacağı, bacağı, tek bacağınızı, yani ağıran yeri e, çektiriyorsunuz. Yani yuvasından oynasın diye, ama bunu ancak uzmanlar yapabilir. Dolayısıyla her şey yerine oturunca e, kanlı akışı bambaşka oluyor. Hemen hissediyorsunuz. Rahatlamayı hissediyorsunuz ve ondan sonra artık hamstring kaslarınızın sakatlanma diğer nedenlere <laughs> geçiyoruz artık. Hepinize başarılar ve sağlıklı günler diliyorum.